Filistin'in haklı mücadelesine literatür desteği geldi. Kamu, sivil toplum ve iş dünyası işbirliğiyle hazırlanan Osmanlı Filistini Yer İsimleri Kılavuzu ve Atlası isimli kitabın tanıtımı yapıldı. Kitabın Filistin konusunda Türkiye'nin elini güçlendirmesi bekleniyor.
İsrail işgali altındaki Filistin coğrafyası asırlık haritalarla gün yüzüne çıktı. Haritalar Osmanlı Filistini Yer İsimleri Kılavuzu ve Atlası'yla kitap haline getirildi.
Filistin'de son elli yıldır e, arazilerin gaspı noktasında çok ciddi bir kötüye gidiş var ve bizim biz de Filistin meselesini savunurken sürekli sınırlarımızı geriye çekiyoruz. Yani bir defans durumundayız.
Kitabı Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ve İstanbul Ticaret Odası ile Filistin Araştırmaları İmar ve Dayanışma Derneği birlikte hazırladı. Çalışmanın Türkiye'nin Filistin konusunda elini güçlendirmesi bekleniyor.
Bu verilerle uluslararası hukukta e, elimizde Filistin haklarını savunurken donelerimiz olabilir. E, zaten araştırmacılarımız, akademisyenlerimiz bunu daha detaylı bir şekilde çalışıyor. Bize destek görüyoruz.
Kitap uzman bir ekip tarafından iki yıllık çalışma sonucunda hazırlandı.
İşgalin artmasıyla oluşan İsrail dediğimiz sürecin aslında haritalarla takibini Osmanlı arşivlerinden sağladık. E, bu çalışmanın önemi şuydu. E, Filistin mülkiyet kayıtları Osmanlı dönemine kalıyor. Şu an İsrail de o kayıtları kullanıyor. Bu kayıtların altyapısını oluşturacak materyaller ortaya çıkartılmış oldu.
dört yüz yıllık belge ve haritaların yer aldığı kitap, Filistin topraklarındaki Osmanlı hakimiyetine ışık tutuyor.